Değerli 9 Eylül Üniversitemizin mensupları, bugün burada üniversitemiz rektörlüğü tarafından düzenlenen ve bilimsel araştırma projeleri kapsamında hizmete alınan Oksijen Üretim Merkezi'nin açılış töreninde bir aradayız. Şu anda bu tesisimiz olmasaydı biz 1 kilogram oksijeni kaç liraya alacaktık? 6 liraya alacaktık. Bu tesisten sonra ya da bu tesis sayesinde kaç liraya mal ediyoruz? 1,5 lira. Şu anda ihtiyacımızın galiba %80'ini bu tesisten karşılıyoruz. Süreç içinde tümünü karşılayıp artanını satma gibi bile bir potansiyeline sahibiz. Bu süreçte emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.